Bir dakika arkadaşlar, gözlerimi açıyorum. Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Stupla Gus oynuyoruz. Kanka ölme kanka. Kanka ölme. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar. Arkadaşıma yazdım şeyi. Yazdım yani. Şimdi devam ediyoruz. Hemen şunu açalım. Nereden açılıyor bu? Nerede açılıyor bu? Şu oyun sesini kısalım ya. Nasıl iyi mi? İyi mi? Kanka ölme kanka. Kanka ölme. Hepiniz öleceksiniz kardeşim. Gerizekalı. Oğlum ben malım amına.
Ben gerizekalıyım ya. Bir tane takım arkadaşımı öldürdüm. Bir tanesi... Aaaa! <laughs> Amına koyayım. Daha bir dakika geçti, bir de öldük ya. Karşı takıma bakın bana. Herkes çok zengin. Şu adama bakın. Emile bakın, Emile. Nasıl çiçek ya. Bağırmaktan boğazım ağrıdı arkadaşlar. Bağırmayın. Size bir abi tavsiyesi. Şimdi bu neymiş? Oradan bir bayağı çıkın, ben harcamak istemiyorum. Ananı sikeyim. Korktum onu. Neyse Afrika, Samina mina e e vaka vaka e e Samina mina sangaliva Mr. Söz Afrika. Ama benim karakterim çok tatlı lan. Baksana şuna. Yemek tipi kaçıyor. Yetim de ben. Şimdi benim bir tane takım arkadaşım var. Oo! <clears throat> Takım arkadaşım büyücü zengin. Görüyorsunuz şu yanda. Öldü ama. Adama nazar değdirdik. Ben şöyle bir size alay edeyim. Ha ha ha. Dur, onu hemen geri çağırmam lazım. Bunu alırsam o geri geliyor. Geldi bak, görüyor musunuz? Bakın kostüme. Ama ne yapıyor böyle? <laughs> Ananı sikeyim. Oha, karşı takım niye yine zengin amına koyayım? Bir tane adam iskelet. Amına. Bunu oynayacağız. Diğerini oynayacağız. Samina mina e e sakka vakka e e samina mina san. Şu yastığın soğuk tarafını çevireyim de. Mükemmel bir video.
Ne geldi görünmüyor. Oha, biz 32 kişiyiz amına koyayım. Herkes 4-4 takma mı? Ah, herkes burada bu dil çıkartma oyunu. Aa! Şöyle çakma amına ne oluyor ya? Göt. Mamma mia. Mamma mia. Oğlum bizim takımda bir tane altın şövalye var. Bir tane de Japon kadın var. Bir tane de sarmaşıkta kadın var. Ben bunu elince biri söylüyor mu? Oy, kurtardı. Uzaylıların şu uzaylılar nasıl alır lan bu kostümü? Aman oğlum. Bunu ben derler. Ama çok ben yüksek zıplıyorum. Eğer bak baksana. Ananı sikerim be! Beraber öldük. <laughs> Oha. Yendik mi? Kim yendi? Uzaylı mı yendi yoksa? Uzaylı ölmüş. Uzaylılar yok. Uzaylıları koymuş uzaylılar. Ama onlar düştü. Onlar niye yenmedi? O Skibidi God falan onlar da şey oldu. Düştü. Arkadaşlar saat 1:10'da videoyu kapatacağım. Neden? Çünkü arkadaşım video çekecekmiş. İnşallah uzaylı çıkar amına. Üf, ben ne yapayım koalayı ya. Ben şey istiyorum. Uzaylı istiyorum. Uzaylı. Uzaylı. Nasıl uzaylı alırlar bu eşşoğlu eşekler? 2026 diyor. Ben arkamda 2026 yazısı mı çıkacak? Ben istemiyorum ama. İşkence. İşkence. Arkadaşlar bakın bıyıklarım çıkmış. Bir dakika. Bakın. Çıkmış işte ya. Siz görmüyorsunuz ama ben göstereyim. Bakın takım arkadaşım niye güzel oldu? Az önce mal gibi arkadaşımı tokatladım ya. Ölecek arkadaşım ama ölmemiş. Aslında kendi arkadaşım öldü.
Özellik çok güzel. Arkadaşım tokatladım yanlışlıkla. Aa, mama mama mia. Bak tokatlarım ben sizi. Ya sikin. Anne! Yes! Kazandık! Şampiyon olduk! Şampiyon oldum! Şampiyon! Oğlum bizim takım çok zengin. Görüyor musunuz? Aha büyük ödül. Bana büyük ödül mü geldi? Ben şu an iki tane vaha alabilirmişim. Ben bunu oynayacağım arkadaşlar artık. Keşke ben e-sporcu olsaydım. Herkesin anasını ağlatsaydım. Herkese tokatlasaydım. Herkese döşeseydim arkadaşlar. Ne gelecek? Ne gelecek asla belli değil. Ulan kepçe olmasın, şöyle yapalım. Abi abi. Ah! Ses geçmiyor amına koyayım. Mama yeah. Orospu ateşler, orospular. Aa, mama mia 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 mia. O bak. Görüyor musunuz? Bizim takımda bir tane bıyıklı abi var. Bir tane de büyücü var. Daha yeni bir tane daha büyücü vardı. Bir üst seviye büyücü. Sonra bir de yemekçi Pikachu var. O kim acaba? Öleceksiniz. Şu kırmızı isimli niye o ya? Ben niye gelmiyorum? O yuvarlak şeyden git alsana gerizekalı. O yuvarlak şey alınca ben geliyorum. Sonsuza kadar gelemeyeceğim artık. Bu kendi oynuyor ya. Orospu. Ölürsem babanı ağlatırım. Senin ağzını sıçayım senin. Senin amına koyayım. Ne oğlum benim bir Arkadaşlar hadi görüşürüz. Video bitti. Bye.